İstediğimiz buydu. Mücadelemiz bunun için. Ve bunun için mücadele etmeye devam ediyoruz. Demokrasi için büyük fedakarlıklar yapmış, ciddi bedeller ödemiş bir milletin mensuplarıyız. Ve bu davranış bizim için bir mecburiyettir.
Fahrettin Altun, namı diğer imitasyon Memati bir yılda tam dört yüz on sekiz milyon dokuz yüz on iki bin lira harcadı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ne iş yapar ya da ne işe yarar sorularına en güzel cevap başındaki siyasal İslamcı ezik karakterin kariyerine mercek tutarak verilebilir. Bugünlerde sarayın gölgesinde muhalefet partisi liderlerine racon kesen Fahrettin Altun, gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak bin dokuz yüz yetmiş altıda Almanya'da doğdu. Üniversite eğitimini İstanbul'da tamamladı. Akademik kariyer yapmak istediği dönemde yirmi sekiz Şubat'ın ruhu üniversitelerde kol geziyordu. O zor şartlar altında bugün kendilerine ihanet ettiği Bilim Sanat Vakfı ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu sahip çıktı. Ve şimdilerde kayyum eliyle yönetilen Şehir Üniversitesi'nin kapılarını açtı.
Nasıl cereyan ettiğini pratik bir biçimde de görmüş oldu. Evet, e, bu yönüyle baktığımızda bu anlamda iki bin yirmi üç hedeflerinin karşılanması, paralel yapıyla mücadele edilmesi, çözüm Hı hı. sürecine devam edilmesi gibi temel meselelerde Sayın Davutoğlu bir e, politika sürdürecek. Buradaki en önemli mesele
Ne yazık ki Altun da zamanla yıllarca biz ezildik, şimdi sıra bizde diye iktidara ve nimetlerine kara sinek gibi saldıran siyasal İslamcı akademisyenlerden biri oldu. iki bin on bir öncesi T R T iki'de yayınlanan Ayrıntı programının uzun saçlı sunucusu kısa sürede tipik bir aç akademisyene dönüştü. İktidara yakın medya ve kamu kuruluşlarından çifter çifter maaş almaya başladı. Skandal patlak verince de bizi ne doktorlar, mühendisler istedi varmadık havalarına girecek kadar da pişkindiler ailece.
Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un durumuna bakalım. İletişim Başkanı olarak dolgun bir maaş alıyor mu? Alıyor. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi. Çift dikiş mi? Bir de hanımefendi var. Fatma Nur Altun hem akademisyen maaşı alıyor mu? Alıyor. Hem de Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'na görevlendirilmiş. Fahrettin Altun'un evine dört maaş giriyor. Dört dikiş oluyor da. E Y T'li neden maaş almadan emeklilik yaşını bekliyor kardeşim? Hodri meydan. Reis okusa ya yarın sabah. Fahrettin de tek maaş alacak diye.
Altun bir yandan T R T, bir yandan Sabah gazetesinde çalışırken bir yandan da iki bin on dört iki bin on sekiz arası SETA'da görev aldı. A K P'nin dümeni Orta Doğu'ya kırdığı dönemde en büyük destekçisi olan SETA'daki üstün gayreti ona sarayın kapılarını açtı. Başkanlık sistemiyle beraber Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı kuruldu ve başına Fahrettin Altun getirildi.
Koordine eden e, ve yeri geldiğinde denetimini yapan bir kurum. Bütün bu fonksiyonları Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatlarıyla bünyesine katan ve e, bu e, çerçevede fonksiyon e, icra etmeye çalışan bir kurum.
Adı Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olsa da Ankara'da Gülen Cemaati'ne ait el konulan bir yurda yerleşen kurum A K P propaganda merkezi gibi çalışıyor ve bunun için çok ama çok para harcıyor. İletişim Başkanlığı'na iki bin on dokuz yılında üç yüz kırk dört milyon beş yüz otuz bir bin lira ödenek tahsis edildi. Ancak bu para yetmedi ve yıl sonunda Altun ve ekibinin hazineye maliyeti dört yüz on sekiz milyon dokuz yüz yirmi bir bin liraya çıktı. Halkın korona salgını ile uğraştığı iki bin yirmi yılının ilk beş ayında da tablo değişmedi. İletişim Başkanlığı ne işe yaradığı meçhul projeler için yüz elli beş milyon yedi yüz elli altı bin lira harcadı. Altun para harcamaktan arta kalan zamandaysa Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'e özenip saray namına tetik çekiyor. Gerçi Goebbels'in zekasının yanına yaklaşamaz, o ayrı.
Alman halkı açlıktan kırılmaktadır. Şikayetler çoktur ve Goebbels der ki Alman çocuklarının tereyağına ihtiyacı yok. Büyük Alman toplarının makine yağına ihtiyacı var. Büyük Alman toplarının gres yağına ihtiyacı var. Tereyağı yok diye söyleyenler, tereyağı isteyenler Almanya'nın düşmanı vatan hainleridir. Geldik mi aynı noktaya? Sivri biberi ne yapacaksın? Merminin fiyatını söyle diyor. Geldik mi aynı noktaya?
Domates. Ne diyorlar? Patlıcan. Ne diyorlar? Patates. Ne diyorlar? Sivri biber. Ya düşünün be, düşünün. Bir merminin fiyatı nedir? Düşünün.
Erdoğan İş Bankası hazineye devredilmeli ya da Ayasofya artık açılmalı dediğinde İletişim Başkanlığı anında milyonlarca lira harcanan reklam filmlerini piyasaya sürüyor. Fahrettin Altun bazen hızını alamayıp Erdoğan'dan rol çalıyor. Ve kimi zaman Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la, kimi zaman Avrupa Birliği liderleriyle kavga ediyor. Elbette videolar sosyal medyada troller eliyle yayılıyor. Troller yetmeyince yerli ve milli tweetlerle Altun da oyuna dahil oluyor. En komiği de sürekli kendisinden biz diye söz etmesi.
Şimdi biz biz ne zaman Biz Gülen cemaatiyle biz kendi
Fahrettin Altun aslında Cumhurbaşkanımız Granada'da okunan ezanı dinlerken diye yaptığı paylaşımın görüntüsü Azerbaycan'dan, sesi ise İran'dan çıkan bir iletişim başkanı. Altun bir konudaysa reisin izinden gidiyor. Bakışları ömre bedel imitasyon Memati'nin en büyük hobisi muhalif tehdit etmek. Gerçi pek sallanmıyor ama o ayrı.
Bu Sayın Altun'un haddi de değildir, hakkı da değildir seçilmiş siyasetçilere hesap sormak. Atanmış bir arkadaşın siyasetçiye diskur çekmesi, ayar vermesi en hafifiyle hadsizliktir.
Erdoğan'ın iletişim başkanının hızını alamadığı zamanlarda oldu. Pelikan ekibinden olduğu belirtilen ve A K P'nin icraatlarını öven videolar çeken Büşra Elsal yirmi Ağustos'ta neden İbrahim Kalın değil de Fahrettin Altun hedef içerikli bir video yayınladı. Ve Altun'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a en sadık bürokrat olduğu için hedef alındığını söyledi. O video birkaç saat içinde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan yenen fırça sonrası apar topar yayından kaldırıldı.
Bu kadar basit, bu kadar net. Yine de şayet sabah akşam İbrahim Kalın'a muhalefet eden bir Kılıçdaroğlu'yla karşılaşsaydık, şunu sormamız icap etmez miydi? Senin İbrahim Kalın'la derdin nedir ey C H P diktatörü? Ancak bu zat İbrahim Kalın'la değil Fahrettin Altun'la uğraşıyor. Peki neden İbrahim Kalın değil de Fahrettin Altun? Cumhurbaşkanı'na muhalefet etmek için Kalın'a sarmak ne kadar saçmaysa Altun'a sarmak da en az o kadar saçma. Ama yine de Altun'a sarıyor bu zevat. Bir daha soralım. Neden? Ağayı dövemeyen marabasını dövermiş. Kabul. Ama hangi marabasını? Herhalde rızasına en muvafık iş yapanını, ona en sadık olanını, düşmanlarını öz düşmanı gibi bilenini.
İletişim Başkanlığı'nın ve İletişim Başkanı'nın küçük bir kusuru var. Altungiller tıpkı Hazine ve Maliye Bakanı Damat Berat Albayrak gibi doların rekor üstüne rekor kırmasına ya da milletin belini çatırdatan ekonomik krize pek bakmıyor. Artan işsizlik ve yükselen enflasyon da Altun'un gündeminde yok. Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik buhranlarından birini yaşasa da SETA'cıların karar alıcı rolde olduğu bin beş yüz kişinin çalıştığı İletişim Başkanlığı gücüne güç katıyor. Geçen ay hayata geçirilen Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Dairesi Başkanlığı'yla kurum tam anlamıyla Propaganda Bakanlığı'na dönüştürüldü. Faturasını da yine millet ödeyecek. İletişim Başkanlığı'nın sermayesi merkezi bütçeden alınan paranın beş katı kadar artırılabilecek.
Türkiye'nin bütün lokasyonlarını, bütün kameralarını, asayişini ve trafiğini, trafiğini de bağladığınız ve hakikaten buradan da Cumhurbaşkanlığındaki ilgili birime aktarabileceğimiz olağanüstü bir mekanizmayı ortaya koyuyoruz dedi. Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyonu Merkezi Başkanlığı adıyla bir merkez de kurduk dedi. Şimdi ben bu haberi okuyunca şimdi hep bütün kameralar saraya bağlanacak.
Sarayın İletişim Başkanlığı'na biçtiği rol on iki Eylül Cuntası'nın icraatlarını akıllara getiriyor. seksen darbesinin ardından Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği bünyesinde Toplumla İlişkiler Başkanlığı kurulmuş ve içeride dışarıda psikolojik savaş çalışmalarını üstlenmişti. Kadere bakın ki A K P iktidara geldikten sonra Avrupa Birliği talepleri doğrultusunda lağvettiği o antidemokratik kurumu yeniden inşa etti ve başına Bir zamanlar devlete tağut diyen siyasal İslamcı birini oturttu.
Fahrettin Altun yirmi beş katlı bir binada İletişim Başkanlığı yürütüyorsa yirmi beş katlı binadan böyle tweetler atmak sorumsuzluğuyla kurtulamaz. Yani o ta kendisine tahsis edilmiş binada milletin büyüklüğüne, devletin büyüklüğüne, sorumluluklarımızın büyüklüğüne uygun açıklamalar yapmalıdır.
Hakkını yemeyelim. Altun bütün bu koşturmanın ortasında ailesini ve evini ihmal etmiyor. Kaçak yaptırdığı çardakta siyasal İslamcıların huyudur, can çıkmadan huy çıkmaz, misafirlerini ağırlayıp yerli ve milli sohbetler yapıyor.
İletişim Başkanımızın ev ve aile mahremiyetine yönelik fütursuz saldırının da gerisinde işte bu hastalıklı zihniyet vardır. Esasen İletişim Başkanımızın görevi gereği istediği yerde ikamet etme hakkı vardır. Kendisi ailesiyle birlikte İstanbul'un eski bir semtindeki kırk beş metrekare taban oturumu olan mütevazi bir evde yaşamayı seçmiştir. Hukuken evini kendi arsası içinde büyütme imkanı olduğu halde bunu da
Yarım saat iletim danışmanını, iletişim danışmanının Boğaz'a nazır kırk beş metrekare tabanlı mütevazi evini ve yanında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kanunu arkasına dolanarak kapattığı arsayı nasıl koruduğunu öyle bir anlattı ki vallahi hepimizin gözleri doldu, yüreğimiz parçalandı.
Gerçek şudur. Fahrettin Altun'un İstanbul'da Boğaziçi ön görünümde bir evi var. Taban alanını söylüyorlar işte elli altmış metrekare, dubleks, tripleks neyse bir evi var. Boğaziçi ön görünüm, Kuzguncuk, çivi çakmak yasak, çivi. Evine çakamazsın. Yanda da bir arazi var. Kimin? Vakıfların. Fahrettin Altun'un o araziye bir mangal, şömine, bir tane duvar, bir tane çardak yaptığı vatandaş tarafından şikayet edilmiş, gidilmiş, görülmüş. Üç kez zabıta tarafından gidilmiş, uyarılmış, üçüncüde yıkılmış. Doğru mu? Doğru. Çivi çakamazsın, çardak yapmış. Duvar örmüş adam rüzgarı kessin diye. Mangal yapacak. Yıkılmış mı yıkılmış. Yıkıldığı gün vakıflardan yer kiralanmış. Demek ki yapıldığı gün kiralanmamış. Çardağı yaptığın gün daha kiralamamışsın. Duvarı ördüğün gün kiralamamışsın. Vakıf arazisine el atmış. Suçüstü olunca gitmiş, orayı kiralamış beyefendi. Al sana Boğaziçi.
Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Altun'un kaçak çardak haberini yapan gazeteye kendisine bağlı basın ilan kurumu eliyle otuz beş gün ilan kesme cezası verildiğini not düşüp perdeyi kapatalım.